Evet, zorlu Sal Ligi playoff mücadelesi ilk müsabakası on iki otuz ikide başladı. Ee, Hasan Doğan Stadı'ndayız, Yeni Mahalle'de. Beypazarı Spor ile Yeni Mahalle Spor arasındaki maç başladı. İki takıma da yürekten başarılar diliyoruz. Evet, ilk atak e, Beypazarı Belediyespor. Evet, şimdi ilk taç atışını Beypazarı kullanacak sağ taraftan. Evet, iki takımda da tecrübeli oyuncular var. Bir tarafta Serdar, bir tarafta Halil Yapıcı. Bakalım gülen taraf kim olacak? Pazar günü burada iki Nisan iki bin yirmi üç. Evet, şimdi köşe vuruşu. Evet, mücadelenin ilk köşe vuruşu, ilk dakika, henüz ilk dakika tamamlanmadan e, Serdar topun başına doğru gitti kaptan. Evet, yaklaşık iki otobüs buraya geldi Beypazarı. Tabii Ramazan dolayısıyla daha fazla taraftarı da getirebilirlerdi. Biraz önce Uğur'la da konuştuk. Evet. Evet, orta. Evet, orada kaçırdı bir an Fahri. Fahri hemen tekrar uzun bir degaj. ikiye bir, ikiye bir orada. Evet. Hiç riske girmedi. Taca attı. Evet, şimdi ikinci dakika içerisine girdik. Şimdi Yeni Mahalle atak sırası Yeni Mahalle'de. Furkan, Furkan sol taraftan orta korner. Furkan da çok tecrübeli bir ayak, tecrübeli bir oyuncu. Geçen sene Gölbaşı Spor'la şampiyonluk yap-, yaşayarak Bal Ligi'ne çıkmıştı, bunu hatırlıyoruz. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Evet, hemen hızla oraya doğru yöneldi. Ama Emirhan, Emirhan buna müsaade etmedi. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Yeni Mahalle ön direğe doğru geldi. Sağ vuruş. Evet, çok estetik açıdan çok güzel bir vuruştu ama çerçeveyi bulmayan bir şut ve kaleye atılan ilk şut diyebiliriz Yeni Mahalle adına. Evet. Oo, evet, penaltı. Penaltı, evet. Orada geçmeye çalışırken düşürüldü. Penaltı. Penaltı kazandı Yeni Mahalle sekizinci dakikada. Evet, gole çok yakın. Üstünlük golüne çok yakın Yeni Mahalle. Birazdan penaltı atışı kullanılacak. Bakalım kim kullanacak. Aynen. Evet, Halil topun başında. Üstünlük golüne Yeni Mahalle çok yakın. Evet, Halil, Halil, Halil. Kaleci dikkatli, Halil geldi, vurdu ve gol. Gol, gol, gol. Halil. Halil. Evet, nereye gidiyor bakalım Halil?
Evet, evet. E, Arif'in oraya gidiyor. Evet, Arif Peçenek rahmetli. Allah rahmet eylesin. Milli takımda da kalecilik yapmış. Ankaragücü'nün başarılı file bekçisi. Evet. Hemen oraya gitti. Ona hediye etti dayısına. bir sıfır öne geçti. Halil Yapıcı kaptanla. Evet. Çok soğukkanlı, çok tecrübeli bir oyuncu. Evet. Golünü yine yazdı. Oo, ikinci gol. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, offside, offside, offside. İkinci gole çok yaklaştı yine Yeni Mahalle. Aynı dakika içerisinde. Oo, Halil'e iyi pas gönderildi. Halil kontrol edemedi. on sekizinci dakikada bir sıfır üstünlüğü devam ediyor Yeni Mahallenin. İlyas kafayla indirdi. Emirhan. Bu taraf bomboş. İleriden vurdu kaleyi. Kalede kaldı. Yine döndü, evet, Serdar. Vurur. Evet, çok net bir fırsat. Çok net bir, net bir fırsatı değerlendiremedi. Kaleye de iyi bir şut vurdu bir sıfır, yirmi yedinci dakikadayız. Offside. Offside, offside.
Adam çok pas hatası yapıyor.
Hmm.
Çok pas hatası.
Çok müthiş bir pas dört numaradan Furkan'a. Furkan birebir de etkili. Furkan ceza sahasına girdi. Yaptı ortayı. Kafa, kaleci inanılmaz kurtardı kaleci. Kaleci inanılmaz kurtardı. Evet. Gole çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Birden çıkıyor.
Allah. Yani yeni mahallede çıkamaz diyorsun.
Evet.
Ya bu futbolla zor, inan ki zor. Abi işte taktik meselesi ya. Taktik meselesi. Hadi oğlum ver lan. Ya hadi ver işte. Allah Allah. Bir top gördün mü? Lan ne? Kaç amına kodumun kavadı da amına koyayım.
Bu pozisyona yoğun itiraz var. Yoğun itiraz var, evet. Tribünleri de şöyle gösterelim. Tribünleri de gösterelim.
Amcına koyduğumu. Hadi. Adamlar gelmiyor, adam tek kalmıyor. Anladın mı?
Çok güzel bir pas attı Fahri. Bir anda pozisyona soktu takımını.
Ver oğlum oraya lan, bak bak bak. Hadi gir lan, gir işte. Abi geçirme bak. Ha, o adamlar çarptı. Penaltı yaptı.
Offside yok. Evet, bir sıfır dakika kırk beş. iki dakika uzatma verildi.
Yöneten oyuncu da
Evet, kaleciyle karşı karşıya kalabilir mi? Geçemedi, evet, geçemedi. Oradan iyi yerde şimdi. Ve ikinci yarı başladı. İlk yarı e, Yeni Mahalle kaptan e, Halil Yapıcı'nın attığı penaltı golüyle bir sıfır önde bitirdi. Fahri çok hızlı gelişti ama. Şimdi Yeni Mahalle hücumunu izleyeceğiz. Halil, Halil kafayla indirdi. Zarif bir kafa pası. Evet, faul. Sarı kartlı var. İki tane sarı kartlı oyuncu var. Emirhan da sarı kartlı. E, Kaptan Serdar sarı kartlı. Evet. Şimdi Furkan. Furkan topun başında. Geçen sene Gölbaşı'ndan tanıdığımız Furkan ceza sahasına gönderdi. Evet, Halil bomboş ve gol. Halil, Halil offside, offside, offside. Offside, evet. Yan hakem offside'ı kaldırdı orada. Akşam inceleyeceğiz, bakacağız bakalım offside var mı yok mu? Evet, gol geçerli değil.
Şimdi sağ taraftan gelişiyor atak. İyi orta. Kafa ve gol. Evet. Şimdi golünü attı. Evet, biraz önce atamadım dedi ama şimdi attı. Evet. Evet, müthiş. İlerleyen yaşına rağmen kırk üç yaşında Halil Yapıcı. Halil Yapıcı, ben daha ölmedim diyor Halil Yapıcı. Evet. Arkadaşlarına koşuyor. iki sıfır. Halil Yapıcı'nın attığı iki golle Beypazarı karşısında üstünlük golünü öne geçirdi. Evet. Çok rahat vurdurdular orada hiç. Evet, bu kadar rahat vurdurmaması lazım Beypazarılı defans oyuncuların. Evet. Gerçekten sahada karakterini koyan, sahada gollerini her zaman atan bir oyuncu Halil Yapıcı. Anlatacağım. Bizi, beni, beni zorluyorlar biraz. Bırakmak için zorluyorlar.
Pozisyon çek.
Evet. Evet. Oo, aman Allah, kaleci. Kalecinin bir kurtarışı daha var burada. İlk yarıda kritik bir kurtarışı var Beypazarı kalecisinin. Siz e, şeyin bağlama maçlarını izlemeye geldiniz o zaman.
Aynen.
A takımın değil mi?
Aynen.
Tamam. İyi izlersiniz o zaman, o maçı çeker. Terbiyesiz herif. Şimdilik takımını söylemiyorum. Evet şimdi
Şey olmasın. Ee, bizim M T A'ydı geçen. Dün, dünkü maçı mı diyorsunuz? Dünkü maçsa M T A var.
dur şu bitsin de. Şu bitsin de çekim dışında konuşalım.
Geldi gol. İyi kesti ha.
Evet, kritik durumda iyi kesti, evet.
İyi kesti. İyi tuttu.
İkinci yarı hiç çıkamadı ki. İkinci yarı hiç çıkamadı Beypazarı. Çıkmadı, çıkmadı, evet çıkmadı. Evet, İlyas. İleride daha hızlı olan birileri olacak. Tamam, İlyas tecrübeli ama İlyas tecrübeli. Lafım yok. Size çıkacak kişiyi de açıklayayım. Ben yıllardır maç çekiyorum.
Kim çıkar abi?
Dur onu söyleyeceğim. Şu Furkan'ı izleyelim bir. Furkan. Evet, şimdi Halil Yapıcı. Halil Yapıcı iyi döndü. Evet, faul var. Faul var. Onlar da iyi. Evet, şimdi yedi numara topun başında. İkinci yarı hep burada oynandı. Hep Beypazarı'nın sahasında oynandı. Ceza sahası içerisinde oynandı. yedi numara geldi. Vurdu. Evet, kontribiyede kaldı kaleci. Evet, kalecinin bakışları arasında kornere gitti. Korneri kullanacak on beş numara. Gençliğimde aslında buradaki tek eksiklik şu. Oyuncuların tamamının ismini bilsem anlatacağım. İşte eksen etrafında döndü Halil Yapıcı falan filan.
Bir Esame falan olsaydın abi.
He?
Esame falan olsaydı.
Esame listesi aynen. Siz esame listesini bana bir saat önceden gönderin. Ee, ben ezberlerim hepsini. Unutmayın hocanız.
Bizim ikinci maç büyük ihtimal Pursaklar'da hocam. Pilosan'la.
Ha, oo, iyi maç olur.
Esame'yi göndeririz abi.
Tamam ha, aynen. Orta. Evet, on.
Sen de seviyorsun abi ya Musa abi. Bu işi.
Nasıl?
Bu futbol işini seviyorsun sen de yani.
<laughs> Aynen, Fenerbahçe'yi feda ettik. Kolay mı? <laughs> beş senenin dört senesi bu sene hariç Fenerbahçe'nin maçlarını izlemedim.
Ha.
Kahrediyordu beni, kalp krizi geçireceğiz Fenerbahçe. Ya o amatöre düşmeliydi ya ben ben düştüm. Ama
Pozisyon golden sonra.
Oo, evet, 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 evet.
Öldü.
Vuruş ve gol mü? Aman Allah'ım, kaleci inanılmaz kurtardı. Bu üçüncü kurtarışı kalecinin. Kaleci Beypazarı'nın en iyi sahada en iyi oyuncularından bir tanesi bugün. Evet, farkı önledi diyebiliriz. Üçüncü kurtarışı. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak. İkinci yarı çok ama çok pozisyonu var Yeni Mahalle'nin. Üç maçına e, çektim. Üç maçında bu kadar pozisyonu yoktu. Halil abim e, buraya gülersin artık burayı izlediğin zaman. Şununla ilgili bahsedeceğim şimdi birazdan, dur.
Hı hı.
Evet, şimdi köşe vuruşu kullanıldı.
Şey
Kazanla. Dur, onunla ilgili de bir şey diyeceğim de.
Aynen.
Offside yok. Tam çizgide. Tam çizgide offside yok. Tam biz de hakemle aynı çizgideyiz çünkü. Evet, on numara Halil vurdu. Halil, evet. Halil tüm pozisyonları Halil'le yakaladı diyebiliriz. Halil bravo Halil. Evet, gerçekten. Halil iki maçta.
A takım mısın?
He, sizin A takımla burada maçlarını çektim Yeni Mahallenin. İkisi de sıfır sıfır.
Evet.
Abi bizim geçen U on beş maçını çekmişsiniz. Çok fazla yağmur yağmış.
Abi o hava niye iptal olmadıysa o?
Oo, aynen aynen. O çok zor bir maçtı ya. Çocuklar dondular iyice. Evet, yine iyi bir maç, şey iyi bir atak izleyecektik ama Emirhan Elmas kesti. Evet, bu dakikada reaksiyon gösterebilmesi için e, Beypazarı'nın gole, gollere ihtiyaç var. Ama en azından farkı önce bire indirmesi için bu paslaşmaları biraz daha pozisyon zenginliğine döndürmeleri gerekiyor. Şu an ikinci yarıda iyi başlayamadı. İlk yarıda Serdar'ın, Kaptan Serdar'ın iyi bir pozisyonu var. Offside var mı? Offside yok dedi hakem. İlyas, İlyas topu kontrol etti. İlyas ama evet kontrol etti ama ondan sonra kaybetti. Bu düştü biliyor musun? Ondan dır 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 böyle ses yapıyor ya. Şunu şöyle ileri geri yaptığım zaman yapıyor. Bu aşağı doğru tak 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 diye örnekte düştü. Normalde düştüğünde kırılıp çalışmaması lazım. Allah amatörün yüzüne baktı da Allah'tan çalışıyor.
Vallahi iyi çalışıyor ya.
Ondan önce fotoğrafları kalitesi kalitesi offside yokmuş demek ki.
Offside o pozisyonda.
Evet, faul var, faul var orada. Faul var. Faul var. Burada da isminizi geçireyim. Evet, şimdi Bağlum e, U on yedi e, genç oyuncularla beraberiz. Onlarla e, onların da A takımlarının birazdan maçları var. E, yaklaşık bir on beş yirmi dakikadır beraberiz. Onların da maçlarını çektik. İnşallah çekmeye de devam edeceğiz. Gençlerle olmak her zaman beni mutlu ediyor. Onların mutluluğu bizim de mutluluğumuz. Evet, hakem düdüğünü çaldı. Bakalım kaleye doğru gönderildi. Kaleci rahat. Yalnız orada, yalnız hiçbir şey yapamaz. Zor gördüğüm halde bin beş yüzden fazla gol attım. O kolay değil. İkiye bunu da bunu da ikiye katla.
Lens alsan abi ikiye katlan.
Asıl can alıcı soru birazdan gelecek. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Gençlerle güzel sohbetli, keyifli sohbetler devam ediyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Evet, vurursa, evet Emirhan vuruş. Çizgiden, evet çizgiden. Çizgiden çıkardı evet. Oyuncu. İkinci yarı en net fırsatını yakaladı. Evet, galibiyete çok yakın artık yetmiş yedinci dakika. Oyunun son anlarına doğru, son bölümüne doğru, son çeyreğe doğru girdik artık. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Paslaşarak kullandılar yedi numarayla beraber. Evet. Biraz daha geriye doğru orta. İçeri doğru Furkan gönderdi. Sarı kart. Statü kurbanı. Statü çok kötü.
Üçüncü bitirdik. Kavaklıdere'yle playoff attık.
Evet.
Düştük.
E, aynen öyle. Bak.
Kaleci tanıyorum lan.
Yatay degaj, yatay degaj yapıyordu ya. Bakalım bu sefer nasıl bir degaj yapacak. Evet, bu sefer yatay değil, dikey degaj oldu. Oo. Bak bunu bunu şeye almam lazım arkadaşlar. Bunu özete almam lazım. Güzel kesti gerçekten. Da sene bin dokuz yüz seksen sekizde Sovyetler Birliği'ni yendiler.
Evet, taraftarlar çıldırdı adeta. Evet, Beypazarı taraftarları.
Abim yeni
Evet, saatine baktı ve müsabakayı bitirdi. Yeni Mahalleyi kutluyoruz. iki sıfır Halil Yapıcı'nın attığı golle Beypazarı engelini ilk maçta aştı ve üç puanı hanesine yazdırdı ilk maçtan.
Sabahtan beri övünüyor.
Evet, işte orada Halil Yapıcı on numara orada. Rakibi de kutluyor orada Halil Yapıcı.
Sebahattin Başkan nerede?
Başkanla oturuyordur o şimdi.
Evet, şimdi de sevincine ortak olalım, sevincini çekelim. Yeni Mahalle Belediyespor'u kutluyoruz. Halil Yapıcı ve arkadaşlarını kutluyoruz. üç puanı hanelerine yazdırdılar. Hasan Doğan Stadı'nda, evet.
Şu an sevinmeyin, bizimkiler içimizden geçti.
İki, iki maçta beraber olmamış bunlar. İki üçüncü oldular. Ama istedikleri olmadı, birinci oldu.
Bunlar ikinci mi oldu?
Oğlum birinci olmak değil, iyi çıkıyormuş zaten.
Tamam da birinci olmak için kazan. Bağlı.